Hadi! Konuşma sikerim tahtını bak senin. Konuşma. Arsenal'in anası. Konuşma lan!
OnurOnline canım.
Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz yeniden. OnurOnline kanalına. Sizlerin kanalına hoş geldiniz. Ultimate Team oynuyoruz. Psikoloji sorunlarım var galiba. Bununla iyi bir tedavi görmem lazım. Evet arkadaşlar, Ultimate Team oynayacağız yine. Ee, her zaman olduğu gibi. Kontratlar her zaman olduğu gibi bitmiş. Yani bu kontratların, bu oyuna bu kontratı koyanların, şu E A'in şu kontrat olayı, sadece para üzerine kurulmuş olan kontrat olayı beni benden alıyor ve delirtiyor arkadaşlar. Hemen ikinci kadromuza geçiyoruz. İlk kadromuzda yorulmuştu. Ka- İkinci kadromuza geçiyoruz. Yani gerçek kadromuza gerçi daha doğrusu. Türk İş Pança. Ee, şey, İngiltere Lig kadrosu kuracağız yakında. Division bire çıktıktan sonra. Ee, onun için eğer aklınızda kadro varsa yazarsanız sevinirim. Hani nasıl bir kadro? Paramızı görüyorsunuz. yüz altmış falan filan öyle bir paramız var. Burada da Türkiye Lig kadrosuyla kalacağım. Schneider'i koyacağım. Mesela şuraya Oğuzhan'ı koyarım. Ee, Van der Wiel'in yerine Gökhan'ı koyabilirim buraya. Buraya e, Kerim Frei de olabilir. Castillo da olabilir. Kerim Frei daha etkili Castillo'dan sanırım. Öbür tarafta Bruma olur büyük ihtimal. Güzel bir Türkiye Lig kadrosu yapacağım. E, Schneider'in belki siyah kartını falan filan da alabiliriz bu arada. Onun haricinde bir de İngiltere Lig kadrosu e, kurmak istiyorum. Yorum atarsanız sevinirim. E, güzel bir kadro yaparsanız sevinirim bana. E, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. E, nerede kalmıştık? E, şeyde ne onun adı? En son bir galibiyet, e, bir mağlubiyet almıştık D ikide. Ve bir an önce galibiyetlerimizi alıp e, ilerlemek istiyoruz. Bir Alman geldi, çıkar büyük ihtimal. Girmez diye düşünüyorum ama girdi. F C Assist diye bir e, şey, bayağı Münihli bir e, oyuncu. E, ve biz de Bruma ile oynarken o da sanırım yanlış görmediysem kimdi o? Douglas Costa'ydı. Adama güç basmış. E, bir kadro yapmış kendisi. E, adamın adı güç basmış. Adama ne gücü basmış bilmiyorum ama aklıma şey geldi. E, FIFA iki bin on altıda e, D bir, D bir kupasının son maçında bütün adamlarımı güç basmıştım. Ama hatırlarsınız ki yanlış kadroyu seçmiştim. Ve o gün e, yine de kazanmıştım. O günü hiç unutamıyorum. Yani bu kadar. Bir de yarısında fark etmişim.
Here we are, Alan Smith and myself, Martin Tyler, really looking forward to today's game.
Hatırlıyorsunuzdur. İyi takip edenler hatırlıyordur. Defans yapalım. Sakin oynayalım ve maçı kazanalım arkadaşlar. Dediğim anda e, bir hatadan fa- e, e, fark ettim. Böyle oynamayacaktık biz aslında. Diğer türlü oynayacaktık ama o kadro buna el vermiyor. Yani iki tane şey, bu ikisini arkaya koyarak oynayacaktık ama olsun ya. El verdiği kadar yapmaya çalışalım. dört üç üçün diğer kadrosunu, bu değil, bu da değil. Hangisi o dört üç üçün kadrosu? dört üç üç, dört üç üç, dört üç üç. Heh. Şu muydu bu defansı? Şuydu sanırım. Heh. Şuydu. Ee, Castillo, Musa Sow, Bruma, Schneider, Laval, Hutchinson. Schneider burada olsun daha iyi vurur. Laval, Hutchinson falan filan. Bu ah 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 unuttuk. Hemen bir daha giriyoruz. Hemen hızlıca yapabilir miyiz acaba? Bakalım. Talimatlar ileride kal. Talimatlar ileride kal. Hemen çıkalım. Bir de şeye e, e, Musa Sow'a şey Musa Sow diyorum. Bu, evet, Musa Sow'a bir de şey vermemiz lazım.
So this is how the hosts line up today.
Arkaya koşu yap vermemiz lazım.
Ralph Fährmann starts in goal. Sokratis Papastathopoulos starts with Naldo in central defence.
Castillo aldı şimdi. Castillo orta sahaya oynadı. Wesley Sneijder tekrar Castillo'nun önüne mi?
Plays with Sebastian Rode in the centre of the park.
Yanlış yere attı Castillo. Şey yanlış yere attı Wesley Sneijder.
They should get
Hadi çocuklar. İzin verin oynasınlar biraz. Aman. Çok güzel be. Aa güzel oynuyor adam, iyi oynuyor.
Uh, cut out by the defender.
Çok iyi müdahale.
Crisp defending there.
Gönderme araya dediğim anda. Aman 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 kale boş. Attırma. Güzel bir pas. Buruma şimdi. Aldı. Müthiş geçti Buruma. Hızına da güveniyorum Buruma'nın. Gerçekten hızlı oyuncularımızdan bir tanesi.
I know I'm looking forward to having a look at these two, Alan.
Buruma. Buruma geçti.
This is a team game, but they're intriguing individuals, aren't they?
Ceza sahasına doğru sıyrıldı Buruma. Allah'ım orada bir düşse var ya. Bir düşse.
They are, and uh, play for themselves, which is the satisfying thing.
Schneider yazar ha. Harbiden Schneider yazardı düşseydi.
They lift their head if there's a ball to be played.
Kaleci. Kaleci yedik golü. Aferin kaleci.
He's had a go here.
Ah yemedik. Vallahi helal. Of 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 of. Çok iyi oldu ya. Harbiden çok iyi oldu var ya bu. Adam iyi ya.
I saw there passing the ball.
Gerçek oyunda da iyi şu.
Somebody in the crowd, maybe.
Al alabiliyor muyuz? Alabiliyor muyuz?
Attacking well here.
Alabiliyor muyuz? Yapma. Koçum be. Aferin. Muslera bak. Muslera buralardan golleri yemiyor.
And that'll be a
Uzaktan iyi kurtarışları var ama yakından şeylerde çok büyük hata yapıyor. Adam çapraza vurduğu zaman falan çok büyük hata yapıyor orada. Musa yürü oğlum. Hadi oğlum Musa. Laval atacağım zannetti ama yanıldı tabii ki. Wesley Sneijder şimdi.
Sneijder.
Wesley Sneijder orta sahada geçti. Wesley sıyrılmaya çalışıyor. Şimdi araya gönderebilecek misin? Abi niye ya? Ya niye Laval'a gönderiyorsun abi topu sen? Adı ah be. Devam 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 devam. Aldık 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 aldık. Buruma uyan uyan artık Buruma uyan. Gole gidiyorum Castillo'yla. Castillo müthiş hareketle sıyrılacak miyim?
Moving from one side to the other.
Castillo aldı karşısına. Pisçek geçemedi.
Comes in with a tackle.
Pisçek şimdi orada hareket yapıyor Castillo'ya.
Nicely worked until that point when it broke down.
Castillo tekrar aldı o topu. Castillo şimdi içeri baktı. İlk defa bir güzel orta gelebilir mi?
Now they're going to try and regain possession.
Açtık olmadı. Musa Sow önünde buldu.
Attack could be on here.
Musa vurdu. Penaltı olması lazım. Orada Musa'nın ayağını kırdılar ama hakem Muhittin Boşat penaltımızı vermedi. Atiba Hutchinson Castillo'nun önüne gönderdi. Castillo sıyrıldı. Castillo içeri doğru girdi. Castillo son çizgi. Pisçek dokundu son anda. Hadi oğlum. Aha. Vallahi gol. Vallahi gol. Vallahi gol. Vallahi gol. Vallahi gol. Billahi gol. Tillahi gol. Castillo attı. Hakeme koşuyor. Uçan kafa atıyor hakeme. Hmm, adam olan hakem. Castillo attı, bir sıfır öne geçiyoruz. Orada hata yapacağını biliyordum. Presim sonuç verdi ve Castillo'nun bacak arasından göndermiş olduğu mükemmel şutla bir sıfır öne geçtik sevgili dostlar.
Scotland.
bir sıfır önde şimdi Douglas Costa ile geliyor kendisi.
So the first goal.
Nereye geldiğini bilmiyorum ama hakem zaten kılı kılıma değdiği anda biliyorsunuz hakemi hemen faul çaldığı için. Ya değmem lazım o topa benim ya.
Wasting of time in that situation.
Ben...
Oh, penalty.
Çok erken oldu bu ya.
It's a yellow card for the defender, and it's undoubtedly a penalty.
Adam olun lan.
Well, it's a great chance for this side to stick one in the net, and for that player, he's got to be careful from here on in now. And puts away.
The penalty.
And they were going to take him off penalties.
Çok erken yedik golü, çok.
He's taken this one and scored.
Yeah, it is. And uh, it doesn't normally shut you down from twelve yards.
Musa. Musa. Musa.
Certainly didn't there.
Musa.
So the game
Ah! Musa yürü be oğlum. Harikasın be. Castillo'nun önüne attık şimdi. Roberto Castillo. Castillo geçti.
oh, that is great teamwork.
Castillo içeri doğru sıyrılıyor.
The way they're knocking the ball around.
Roberto Castillo orada üç kişinin arasından sıyrılamadı. Laval geldi aldı. Dediğim anda alamadı.
Douglas Costa.
Orada Van der Wiel var. İkinci pozisyon Van der Wiel, Atiba. Tekrar Van der Wiel. Laval aldı.
Back again from his teammate.
Döndü. Wesley arıyor gözleri. Wesley Sneijder. Şimdi Musa Sow'un önüne. Orada hızlı bir şekilde topu taca atıyor.
Throw in now.
Ahmet Dur. Abi niye ya? Niye pas atamıyorsunuz ya? Yürü be oğlum Castillo be. Yürü be oğlum Castillo be.
Now they've got a chance.
Yürü be oğlum Castillo be. Penaltı. Ya Piszczek çok hızlı ya. Çok güzel oğlum. Son çizgi. Şimdi içeri. Vur oğlum.
And the shot go! It's a corner.
Oha nasıl dokunmuş topa? Ya inanamıyorum ya.
And in goes the cross. Well, the ball's gone out for a goal kick.
Ya Sneijder. Sağ ayağınla vuruyorsun. Bak sol ayağınla olsa anlarım. Sağ ayağınla orta açıyorsun. Açtığın ortaya bakar mısın ya? Ya yuh be kardeşim be.
On to the attack now.
Castillo. Sıyrıldı Castillo içeri. Castillo. Castillo. Çık artık Musa. Çık artık. Musa Sow attı, iki oldu. Çıkmam hocam dedi. Ben gol atacağım dedi. Çıkmam dedi. Hakeme geldi. Vermediği fauller için uçan kafa hakeme. Musa Sow. Ben atacağım dedi. Castillo atamaz dedi. Ben de diyorum niye önümden çekilmiyor ya?
Absolute precision, Alan.
Yalnız Castillo bugün var ya iyi oynuyor ha.
Easy one either, but he
Harbiden iyi oynuyor. Musa Sow köşeye pasolu gönderdi. iki bir öne geçiyoruz sevgili dostlar. Castillo bugün iyi oynuyor.
Restart the game.
Dediğim anda Musa Sow da bugün iyi. Musa. İsa Musa sen bizi kutsa. İsa. Şey, İsa diyorum Musa. Musa aldı.
Wants to get at him, and he's got past him.
Musa attı. Wesley Sneijder'e. Wesley Sneijder! Wesley Sneijder! Poz veriyor. Poz veriyor. Laval kalk lan diyor. Ben de sevineceğim diyor. Değdiriyor, sürttürüyor Laval. Kafasına Sneijder'in. Sneijder diyor ki aman tanrım bu ne? Kafamda bir kobra var diyor.
It's another brilliant to the last one.
Müthiş yere bakın. Fairman. Fairman uçuyor ama abi yalnız doksanı koymuş he.
Well, just like the first, it was so well crafted, and that's
Harbiden Şino. Abi Şino. Hele şükür kendine geldin be Şino.
Just a reminder, it is now.
Hele şükür kendine geldin be Şino. Kalk lan ya. Abi yok.
Well, let's see what the referee will do.
Dokunulmazlığı var. Benim rakiplerin dokunulmazlığı var abi. Yürü oğlum Caner. Harikasın Caner. Caner önünü aldı. Caner sıyrıldı şimdi. Şimdi Laval'a.
Here's a chance to attack.
Laval'dan tekrar şimdi Caner'e. Müthiş hareketler. Caner son çizgi.
Play his teammate through.
Caner arkaya baktı. Yerden. Abi niye oynamıyor? Çıldıracağım. Amına koyduğumun düğmesine basıyorum basıyorum atmıyor ya. Abi niçin ya?
A sustained
Attacking football, but when they this is how they love to play on the goalkeeper parry it out.
Oha. Oha, offside. Offside de mi yok? Yürü be. Yılın pası be. Çıkar kaleciyi alayım. Yılın pası be. Antonio vurma yürü. Antonio vurma.
Well, the building steadily here, away.
At Musa'nın önüne. Musa Soviski.
They played it well defensively.
Atamadık. üç bir şu anda arkadaşlar maç.
Here's Douglas Costa.
Ve ilk yarının son düdüğü çalıyor Ahmet Necdet Sezer.
Half time.
İlk yarı bitiyor sevgili futbolseverler. Görmüş olduğunuz gibi üç bir gibi güzel bir skor var elimizde. Ve Division ikiden Division bire çıkmak için gerçekten güzel adımlar atıyoruz. İnşallah bu maçı kazanacağız.
Start of the second half for you.
Saçma sapan hareketler, benim küçükken yaptığım hareketleri yapıyor şu anda. Musa. Musa hızlısın. Musa daha hızlısın. Harikasın. Laval attı golü.
Going for goal!
Vur oğlum. Yes be, dört bir Musa be. Musa be. Hele şükür kendimize geliyoruz arkadaşlar ya. Gerçekten kendimize gelmeye başladık. Sakin ol. Sarı kart görürsün. Sakin ol. Öyle anlaşmadık. Altına mı sıçtı? Ne o? Forman niye öyle garip bir şey renkte?
Terrific goal. Well, the keeper quite rightly asking one or two questions of his defenders.
Altına mı sıçtı acaba Musa Sow? Sarı kartım var, aman. Aman. Aman.
First touch was poor.
Aman.
Simon Kjaer.
Çok güzel oğlum be. Yürü Bruma.
Bruma.
Çok güzel.
Schneider.
Schneider. Gönderebilecek misin?
And here he goes with the tackle.
Gönderemedin. Arkadaşlar adam kötü oynamıyor.
Moving forward with some danger to the opposition now they're here.
Ee, kötü oynamıyor. Yani bir bak çok güzel. Yürü Castillo.
Aurelien Chedjou.
Aman aman aman. Çok güzel yere. Değilmiş. Çok güzel yere değilmiş ama Simon Kjaer var tabii ki orada. Ne oldu ya? Hocam. Hocam ben anlamam. Bende sıkıntı yok. Sakın. Sakın deliririm. Kafayı yerim bak. Sakın bana bir şey verme hocam. Bakmıyorum. Ekrana bakmıyorum. Ekrana bakmıyorum. Ekrana bakmıyorum. Bakıyorum. dört bir. Şurayı kaldırmayayım. Şurada şey var. dört bir. dört bir. Bir an korktum arkadaşlar. Dedim ki acaba dedim adama mı verecek ama ee, yine de bize verdi. Görmüş olduğunuz gibi iki galibiyet bir mağlubiyetimiz var Division ikide. altı puandayız şu anda. on sekiz puana sadece on iki puan kaldı. on iki puan daha alırsak hak ettiğimiz yer olan Division bire katıl, e, gelmiş olacağız. Evet sevgili futbol severler, görmüş olduğunuz gibi yeni kadromuzla, yeni kadromuz derken yeni taktiğimizle ikide iki yaptık. Ve yeni e, taktiğimizle oynamak istiyorum bundan sonra. E, o yüzden de yeni taktiğimizi yavaş yavaş takıma oturtmam lazım. Şöyle bir gelelim. Bir de şunun e, kontratı yok değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam gördüm. Evet, Burma'nın da kontratı yok. Bir yirmi sekiz maçta Burma'ya gönderelim. yirmi sekiz maçlık kontratta Burma'ya yapalım arkadaşlar. O da tamamdır. Ee, onun haricinde neymiş mevzu? Ha, şuna şey yapacaktık değil mi? Taktik değişikliği yapacaktık. Hangisiydi o taktik? Şuydu değil mi? Şuydu. Ha, tamam. Bunu yapalım. Tamamdır kardeşim. Ee, Schneider e, şu tarafta olacak. Atiba Hutchinson bu tarafta olacak. Ee, talimatları verelim. Ee, oyuncu talimatları. Ee, bu ileride kalacak. Bu da ileride kalacak. Musa Sow da arkaya koşu yapacak. Bu tamamdır. Evet, şimdi kadro seçiciye gelelim arkadaşlar. Ve ikinci kadromuz olan e, Kerim Frey'li kadroya gelelim. Kerim Frei biliyorsunuz ki ikinci kadromuzun yıldızı. Burada biz talimatları verdik mi hatırlamıyorum ama biz yine de ona bir bakalım oyuncu talimatlarına. Ee, şöyle ileride kal. Ee, arkaya koşar. Evet, burada vermişiz. Evet, ikinci kadromuz daha teknik bir kadro. Orta sahada Oğuzhan'la Hakan Çalhanoğlu var. İkisi de daha teknik olduğu için e, Bu kadroyla biraz daha ortada pas yaparken daha rahat yapabiliyoruz. Çünkü bu kadroda Laval var. Laval çok ağır. Yapamıyoruz. Ee, falan filan. Evet, bu maçı kazanmamız lazım. Kötü başladığımız e, birkaç gündür. Çünkü ben iki üç bölümü arkadaşlar tek günde çekiyorum. E, zamanım olduğu için şu anda. E, evet, rakibimiz hemen bağlantıdan çıktı. Korktu, tırsı diyelim. Böyle adamları anlamıyorum ya. Kişilerin tarihlerine falan bakıyorlar. Ne zaman girmişler falan filan diye. FUT Champ'ta çok başıma geliyor bu. Birkaç kere oynadım FUT Champ'i. Orada başıma geliyor. Ee, ne anlıyorlar acaba bilmiyorum ama evet, yeni bir takım daha geldi. Bakalım bu takım kim? Ee, böyle aynı takım. Şimdi korkacağım. Yani biliyorum abi. Biliyorum. Bir daha aratalım biz. Evet, Tyson Army diye bir takımla karşılaşacağız. Kadrosu e, yani çok iyi bir kadro bence. Yani mükemmel değil ama iyi bir kadro. Neymar var. E, William var. Williams mi neydi? Ben bu adamı FIFA on beşte Fenerbahçe kariyerini almıştım arkadaşlar. O zaman Fenerbahçe kariyerindeyken bu adamın resmi yoktu. Yani o kadar tanınmamış bir oyuncuydu. Ben Fenerbahçe kariyerini almıştım. Defansında Varan Maran var. Ah, biz de öyle oynayabilsek. Bizim de öyle bir kadromuz olsa keşke ama e, tabii ki her şey paraya bakıyor.
Here we are.
Yani paraya da bakmıyor daha çok. Coins'e moins'e falan filan. Evet.
Ball.
Hakan Çalhanoğlu. Kaleye baktı Hakan. Hakan döndü. Hakan bir daha döndü. Bir daha. Hakan.
The coach.
Hakan Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu. Hakan Çalhanoğlu affetmez. Affetmez ve Allahu Ekber diyor Hakan Çalhanoğlu. Affetmez abi. Oralarda gördüğü zaman Hakan'ın önünü boşaltacaksınız. Bakın. Müthiş bir şut. Kaleci Oscar Cordoba'nın yapabileceği hiçbir şey yok. Aa, çocuğun kafasına çarpıyormuş adam.
His best shot he'll ever hit, and he's in time to it.
Çocuğun kafasına çarpıyormuş orada. Bir tane tombul çocuk var onun.
I'm sure of that. Top left.
Oo, güzel hareket.
And that has scoring.
Güzel hareket ama yemez. Frey döndü. Müthiş hareket. Kerim Frei'den müthiş hareket. Bir ikincisi orta sahaya. Şimdi aldı Oğuzhan. Hakan. Hakan Çalhanoğlu.
Looking good, this move.
Bir daha baktı kaleye. Hakan Çalhanoğlu. Ah be.
Goalkeeper.
Neden sol ayağını aldın ki acaba ya?
Williams. Nicely played through ball.
Aman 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 ya.
Great work from the keeper.
Ya adam kayarak vuruyor, gol oluyor. Delireceğim ya. Ya kayarak vuruyor, gol oluyor ya. Allah'ım ya Rabbim ya.
They've got to score in the match.
Aman hocam forma verme de. Volkan Şen baktı kaleye. Şimdi Volkan vurdu.
Go! It was a real opportunity.
Üstten avuta. Hakan Çalhanoğlu olsaydı orada daha etkili olabilirdik sanki.
Certainly by the way this game's gone, Alan. The manager has hardly been a chance. Not anymore.
Volkan Şen aldı önüne.
Good forward play from them.
Volkan. Müthiş sıyrıldı Volkan. Gole gidiyor.
Well, the attacker's done well, beaten his man.
Volkan şimdi araya. Müthiş hareketler. Mehmet Topal vurdu. Defansa çarptı.
Well, they've got a corner out of that.
Paslaşarak mı kullanacağız?
Lucky, it was deflected.
Ben de o. Kerim Frei müthiş geçti. Kerim Frei kaleci. Oblak.
By a diving goalkeeper.
Oblak. Oğuzhan. Oğuzhan. Ceza sahası dışına. Şimdi oynadı. Müthiş hareket. Gökhan Gönül.
The chance lead now.
Penaltı olması lazım. Hakem bakıyorum vermedi. İkinci pozisyon.
Trying to find
Volkan Şen döndü. Vuracak mısın Volkan?
just
Aldı Gökhan Töre'ye. Gökhan Töre. Müthiş bir hareket. Gökhan Töre. Şimdi sıyrıldı. Gökhan kaleye baktı. Gökhan içeri doğru girdi.
To lay it off to the supporting player.
Penaltı olması lazım. Hakem ceza sahası dışında olsaydı verecekti ama içeride olduğu için vermedi. İçeride olduğu için vermedi. Uzun bir top. Klasik yani. Başka bir şey bilmediği için arkadaş. Başka bir şey bilmediği için. Aman Onur sakin ol canım. Ne yapıyorsun? Aferin lan Onur. Hadi be, adam çok arkamdaymış ya. Aha, yürü be Volkan.
Umtiti.
Yürü be Volkan.
This could be a chance.
Yürü be Volkan. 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 Aferin oğlum. Kay bakayım yere. Aferin oba. Elleri göreyim. Yine arkadan değdirmece görüyorsunuz. Oblak sinirli. Orada nasıl öyle hata yaptınız diyor. Oğlum kamil misiniz diyor ama Volkan aldığı gibi ilerliyor.
Well, the unpredictability of football, because no one would have called this, really.
Kaleye doğru bakıyor. Köşeye sakin bir şekilde gönderiyor. iki sıfır değil iki bir oldu.
Risen to the occasion. And they've got a goal to show for their considerable efforts. Yeah, and it was a good goal as well. And uh, it came at the end of a good passage of play, so they'll get a real lift from that.
Saçma sapan hareketler. Geçmeye çalışıyor. Geçti de üç, beş, altı, yedi, sekiz kişiden sıyrıldı. Aynı hareketle.
Challenge here.
Aman çocuklar az önce yediğimiz gibi hemen yemeyelim golü. Biraz sonra yiyelim.
Topal.
Yürü oğlum Gökhan Töre. Gökhan Töre sıyrıldı. Oo hocam.
On the attack here. It's a good ball. Free kick given. And there's a real uh, discussion now about how to make the most of it.
Yapmam lazımdı ya.
Well, sometimes question the judgment of players in these situations.
İnşallah bu gol olmaz bari de.
He's gone flying in, and now he's trudging off. Well, a rush of blood to say the least, and he can have no complaints whatsoever. Neymar! Excellent work. What an enjoyable goal to watch. It must have been great to participate in. Well, to get the ball up and down like he did was spectacular. It certainly was.
Hem kırmızı kartı gördük. Hem de golü yedik.
Game restarts two
Dedim belki gol olmaz. O yüzden yaptım. Kırmızı kartı o yüzden gördüm ama oldu. Uzun bir top şimdi. Hadi oğlum indir. Hadi şimdi uğraş ki defansta şey olmasın diye.
Interception. Well, this attack got a bit of menace to it.
Aman. Aman.
Good place to win the ball back there, because The pressure was starting to mount.
Aman çocuklar.
Interception was timely, to say the least.
Hakan Çalhanoğlu. Oyna. Şimdi aşağıya. Müthiş pas. Yürü oğlum Kerim Frei. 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 Yes. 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 Defansa adam almam lazım. Defansa adam almam lazım. Defansa adam almam lazım. Oraya kim alabilirim? Nasıl oynayacağım şimdi bilmiyorum. Kerim Frei mi Gökhan Töre mi? İkisinden birinden vazgeçmem lazım. Ee, Mehmet Topal'ı defansa alıyoruz arkadaşlar. Ee, buraya e, Hakan mı Oğuzhan mı? Oğuzhan olur. Gökhan Töre'yi de e, mecburen şuraya koymak zorunda kalıyoruz. Buraya değil. Şuraya koymak zorunda kalıyoruz. Şunu da şöyle yapalım. Evet, bu şekilde oynayacağız. Gökhan Töre'den vazgeçiyoruz çünkü e, yani sağ taraftan daha doğrusu vazgeçiyoruz çünkü kırmızı kart gördük. Yani o free gol olması gerçekten çok üzdü beni.
He had no choice. He had to play the ball, but it's ended up in the back of his own net.
Free gol olmasaydı hiç olmadı. Hani diyecektim ki tamam kırmızı kart gördük ama işe yaradı diyecektik ama.
That could be a very costly. Here's Rafinha. Moving forward with some danger to the opposition now they're here. Iniesta! And it's put in!
Abi çıldıracağım ya. Vallahi çıldıracağım ya. Ya içeride Hasan Ali bilmem ne yerlerde sürünüyorlar ya.
He'd have been proud of this one.
Vallahi yerlerde sürünüyorlar ya.
The jump, and he timed the header perfectly. Wonderful example of how to head the ball.
Yerlerde sürünüyorlar ya. Kalkın azıcık oyun oynayın ya.
Goals evenly shared.
Yürü Hasan.
We start again.
Yürü Hasan. Volkan Şen. Yürü Volkan.
Here's a chance to attack.
Volkan yürü. Vur oğlum kaleye. Vur oğlum. Aman be oğlum. Bir kere de kay be. Bir kere de kay, free kick atalım ya.
Turan. Neymar.
Hele şükür be.
Across well by the defender.
Hele şükür be.
Corner given.
üç üç beyler. Skorda beraberlik var. üç üç. Ceza sahası dışına. Bir müdahale. Offside olması lazım. Hakeme bakıyorum.
Shots on!
Hakem vermedi. Eh, hele şükür.
Players a bit unhappy about this.
Hakem offside vermedi zannettim ama verdi Allah'tan.
We'll see it again, whether it should have been offside or not. It was called offside. Well, who'd be a linesman? But this linesman.
Büyük hata yapıyorduk az kalsın ama. Ve ilk yarının son düdüğü çalıyor. İlk yarıda altı gol var. Kırmızı kart bizi mahvetti. Kırmızı kart bizi mahvetti. Kırmızı karttan dolayı şu anda gerçekten o, o bölgede zorluk çekeceğiz, belli oldu. Ne yapsam bilmiyorum. Sol, sol beki çıkarsam mı acaba ya? Gökhan Gönül şöyle yapsam mı, şuraya koysam mı? Yok, adam üç forvet oynuyor ya. Yap, yapamam. Nasıl oynuyor bu adam? Bakalım bir şuna nasıl oynadığına. Bakalım bir arkadaşlar. Ee, böyle oynuyor. Ya kolay kolay yok. Olmaz. Olmaz olmaz olmaz. İleriye çıkamayacağız bir şekilde. Artık Kerim Frey'in tarafından gitmeye çalışacağız. Yapacak bir şey yok.
forty-five minutes.
Araya gönder.
Well, when you want a player to make a defender in a one-on-one, he is that boy.
Ya ben atmadım. İkinci top ben atmadım ya. Niye atıyorsunuz ya?
A couple of teammates who are clearly on the same wavelength.
Abi sen başka bir şey bilmez misin ya?
Into the attacking third.
Well, the whistle's gone. Free
Ya ne kırmızısı ya? Ya offside diye kaydım, Allah kahretsin ya. Offside diye kaydım ya.
Very, very unprofessional this, especially with a player already sent off.
Ya offside diye kaydım ya.
So to lose another one, it's uh, careless beyond belief.
Offside diye kaydım. Harbiden offside diye kaydım.
Oh, too right. And the knock-on effect in the next few games with those suspensions.
Öldürün ya. Harbiden öldürün.
Fry.
Yürü oğlum.
Now they've got a chance in this part of the pitch.
Yürü oğlum. Ah be.
Look promising, but he's been stopped.
Aha.
Interception from Iniesta's attempted pass. Well, we could get some news on the injury.
Vur be Kerim.
Shreves is on his
Ah be, ah be, ah be. Haydi çocuklar.
For a corner that bit lucky, it was deflected.
Bu işler bitmedi. Bu işler bitmedi çocuklar. Vur be şuna, vur be şuna, vur be şuna. Allah'ım ya, olanlara bakar mısın ya?
One.
Olanlara bakar mısın Allah'ım ya?
Into position to take the lead.
Ya olamaz böyle bir şey ya. Vallahi olamaz ya. Oyna. Araya şimdi. Koy çocuğu. Koy çocuğu.
There's good progress with this attack.
Koy çocuğu. Koy çocuğu. Araya gönder. Arkaya gönder. Allah belanı versin senin. Ben öbürünü attım. Al oğlum, çal onu. Vur oğlum şuna. Çal onu üst direk. İkinci pozisyon. Ben, ben vursam olmaz.
Goal.
Ben vursam olmaz.
Comfortable save from
Ben vursam olmaz. dokuz kişiyle savaşıyoruz.
From the lad.
Ama ben vursam olmaz.
He's going to work the keeper more than that.
İnsan biraz momentum verir ya. dokuz kişiyiz.
Well, we're two-thirds of the way through the ninety minutes.
dokuz. dokuz. İnsan biraz şu golü oldurtturur.
Half an hour to go.
Ayıp ya. Vallahi ayıp.
Ben Yedder. That passing is top class. Played into the middle. Got to be.
Aman.
So close.
Aman.
Here's Williams.
Hakan. Şimdi araya gönder. Araya gönder. Harikasın. Kaleciyi karşı karşıya. Attı bunu Volkan Şen. Attı bunu Volkan Şen. Attı bunu Volkan Şen. altmış altıncı dakika. dokuz kişi kaldığımız maçta yeniden öne geçiyoruz sevgili futbolseverler. dokuz kişiyiz. dokuz. Ama dakika seksende değil. doksanda değil. yetmişte değil. Dakika altmış mı, elli mi, kırk mı, öyle bir şeyden beri dokuz kişiyiz.
Yeah, maybe a lapse of concentration.
Volkan Şen'in mükemmel golü ve yeniden öne geçiyoruz.
Took it a little too easy.
Artık skoru tutmamız lazım.
Already a seven-goal thriller this game.
Artık skoru tutmamız lazım arkadaşlar.
four three as we restart.
Artık skoru tutmamız lazım.
Some danger.
Ya bir çekil ya.
They spread it out wide here. Chance to get
Aç, anca böyle git, anca orta aç gol olsun. Başka bir şey yapma.
defending at its finest. Iniesta. The shot's on.
Of be, aferin Onur.
Goalkeeper got a that.
Aferin Onur.
Fine save.
İzin verme bunlara.
And the decision is a corner here.
İzin verme bunlara. Aman.
Strong challenge. twenty minutes of the ninety still to play.
Çok güzel oğlum Hakan.
Well, they're still battling to try and get their search for supremacy successful.
Yürü be.
Possession figures suggest that <laughs> that, that uh, battle is still going on.
Çok güzel oğlum. Ha, helalsin.
That's right.
Yukarı. Şimdi Kerim Frei'nin önüne.
Another thing right play from them.
Ah be, iyi pas gelse var ya.
Çok iyi be. Çok iyi be.
Tries to punch it away.
Hayır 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 hayır. Aman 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 aman.
He really connected.
Aman Onur.
Well done, the keeper.
Çok güzel oğlum Kerim'e. Kerim indir. Harikasın. Yürü Volkan Şen. Yürü oğlum Volkan Şen. Yürü koçum. Öldür ya Varan. Öldür. Tecavüz et.
That looked promising.
Harbiden tecavüz et.
Stopped.
Aha. Ya yine kayacaktım. Az kalsın kırmızı göreceğim diye. Son anda vazgeçtim.
Ben Yedder.
Öyle bir şey yok. Öyle bir dünya yok. O kadar değil. O kadar değil. O kadar değil. Yürü be oğlum Hakan. Yürü be oğlum Hakan.
Good position to this attack very well.
Yürü be oğlum Hakan.
Quite a dangerous position now.
Gönderdi Kerim'e. Kerim Frei geçti. Kerim Frei son çizgi.
Slipped past his man now.
Kerim Frei arka penaltı.
That's very good defending.
Vermez. Vermez. Bana vermez.
Had nowhere to go.
Bana oğlum vermez.
Yes, they really are. So just wonder whether it can transfer onto those players down on the pitch.
Çok iyi be. Helalsin. Aman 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 aman.
A timely challenge. Frei
Abi artık gücüm kalmadı ki.
trying to switch on the attacking power in this situation. Very weak challenge. Stopped emphatically and just as well.
Dakika seksen beş, gücümüz kalmadı.
The approach play looks very encouraging.
Artık oynayacak gücümüz, sabrımız, hiçbir şeyimiz kalmadı arkadaşlar.
Toprak.
İleri doğru bakıyoruz. Zaman geçirmek için her şey yapıyoruz ama elimizden gelen bu kadar.
Little things are going to play between the two.
Her yerde basıyor şu anda. Her yerde basıyor. Aman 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 çıktı. Allah'tan çıktı. Şu anda inanılmaz bir pres yiyoruz arkadaşlar.
Frei.
Volkan Şen. Aldı döndü aşağıya, bir faul ver artık. Bir faul ver, bizim de yüzümüz gülsün be kardeş.
Well, he's still uh, trying to get on the ball.
Bizim de yüzümüz gülsün be kardeşim.
He looks absolutely exhausted.
Çok iyi be. Çok iyi be. Yürü oğlum.
Decision for the added time three minutes.
Geçsin o zaman, geçsin o zaman, geçsin o zaman. Bitir hocam. Hocam bitir.
Promising build-up until challenge.
Hocam bitti mi maç? Ya bala bak ya, bala bak.
Neymar read the play well to intercept.
Bitti hocam. Hocam bitti. Yes, yes, yes. dokuz kişiyle, dokuz kişiyle, dokuz kişiyle Div iki'de maç alıyoruz.
Splendid match. Whistle has gone, and the final scoreline is four three.
dokuz kişiyle Div iki'de maç alıyoruz. dokuz kişiyle, dokuz. Bundan sonra maçları dokuz kişiyle çıkacağım. dokuz kişiyle çıkacağım bundan sonra maçlara. Yes! Yes motherfucker. Yes motherfucker. Yes motherfucker. Yes motherfucker. Evet arkadaşlar, şu anda ee, maçı aldık. dokuz kişiyle olsa da aldık. Ve e, puanımızı dokuza yükselttik. E, şu anda işler istediğimiz gibi gidiyor. Bir yenilgi almıştık şeyin başında, e, Division'ın başında. Ama daha sonra iki tane galibiyet alarak e, yolumuza devam ediyoruz. Hem de dokuz kişiyle aldığımız galibiyet Division ikide ve Türkiye Lig kadrosuyla gerçekten çok anlamlı. Yani bazen düşünüyorum, e, bakıyorum böyle şeylere falan, yorumlara falan. E, Ne kadrolar var başkalarında. Yani illa YouTuber'lardan bahsetmiyorum. İnanılmaz kadrolar var. Mavi adamlar bilmem neler falan filan var. Division bir göremiyorlar. Biz Division ikide dokuz kişiyle e, Neymar'lı <laughs> falan kadroyu Volkan Şenli kadroyla yeniyoruz. Yani bu da bizim OnurOnline ailesinin bir e, özelliği olsun arkadaşlar. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Zaman ayırdığınız için. E, benimle beraber zamanınızı harcadığınız için. Uf, yoruldum ya spikerlikten. E, ne diyecektim? Heh. Arkadaşlar e, şöyle bir şey söyleyeceğim. E, bunu unutmadan söyleyeyim. Yorum attığınız zaman videolara daha e, mesela ben size yorum yazdığım zaman size bildirim geliyor ama e, beğendiğim zaman, yani beğenme değil yanında kalp var ya, onu koyduğum zaman gelmiyor bildirim size. O yüzden arada bir yorum attığınız videolara iki üç gün sonra tekrar bakın, e, ben orada size kalp falan göndermiş olabilirim. Yani illa yorum beklemeyin. Onları da görebilirsiniz. Aynı zamanda yorum atın ve beğenin, e, mutlu olurum. Ve de kanala abone değilseniz, şu anda bu videoyu izliyorsanız ve abone değilseniz de aynı zamanda abone olursanız beni ekstra mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. D bir alacağız. Bay bay.